Değerli katılımcılar, Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi tarafından hazırlanan iki bin yirmi iki Dünya Uyuşturucu Raporu'nda iki bin yirmi yılında dünyada on beş ila altmış dört yaş arasında iki yüz seksen dört milyon insanın uyuşturucu kullandığı kayıtlara geçti. Söz konusu rakam son on yıl içinde yüzde yirmi altılık bir artışa, e, işaret ediyor ki sizler buradaki katılımcılar bu verileri zaten toplayan, e, mercilersiniz. Gayet iyi biliyorsunuz. Biraz önce Sayın Bakanımızla da böyle bir arada küçücük konuştuk. E, yaygınlığı ve neler yapılacağı, e, noktasında. Çok büyük bir gayretle, çok büyük bir oz-, özveriyle ve gerçekten hiç, e, mücadeleyi bırakmaksızın devam eden bir süreçte şükürler olsun ki en azından arzla alakalı çok önemli bir mesafe alındı bugüne kadar. Ve narkolog projesi kapsamında yapılan madde kullanıcıları pro-, profil analizine göre iki bin yirmi bir yılında uyuşturucuya başlama yaşı yirmi bir nokta yirmi iki olarak tespit edilmiş. Değerli dostlar, değerli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımızın bağımlılıkla mücadeledeki tek gayemiz ülkemize ve milletimize ruhu da bedeni de dipdiri nesiller kazandırmaktır. Bu mücadeleyi ülkemizde tek bir bağımlılığı bırakmama azim ve kararlılığıyla son nefesimize kadar sürdüreceğiz ifadesi bu konuda hepimize büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Aynı zamanda, e, çok önemli bir, e, destek de sağlamaktadır. Bakanlığımız da bu çerçevede ve kapsamda tüm toplumu hedefleyen sosyal hizmetlere ve yardımlara ilişkin kapasite ve hizmetlerini iyileştirmeye, yeni hizmet modelleri ve alanları geliştirmeye, ortaya çıkacak yeni zorluklara ve risklere çözümler üretmeye devam etmektedir. Çalıştayımızın bütün paydaşlar için verimli ve faydalı olacağına inancımı ifade ederek tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum.